Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Bir Kur'an sözlüğü dersiyle daha sizlerle birlikteyiz. Hemen dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. En son on yedinci ayete kadar gelmiştik. Bismillahirrahmanirrahim. Meselühüm, onların misali. Mesel örnek demek. Örnek, misal, e, benzer gibi manalarda kullanılıyor. Ama buradaki hum onların benzeri. Meselühüm onların durumu, onların misali, ke tıpkı, yani Türkçemizdeki gibi karşılığında. Ke gibidir. Kimin gibi? Ke meseli, durumu yani örneği gibi, örneği gibidir, durumu gibidir. Ellezi o kimsenin durumu yani kişinin durumu. Şimdi buradaki ellezi fiilin önüne gelip en an anlamını verecek. Ellezi o kişinin durumu gibidir ki istevkade, bu fiilimizin kökü vekade arkadaşlar. İstevkade yakan kişinin durumu gibidir. Ne yakan? Naran, ateş. Ateş yakan bir durum, e, kişinin durumu gibidir. F aslında bu atıf harfi lemma ne zaman ki, şu ki manasını veren şuradaki f, felemma ne zaman ki edaet aydınlatır. Ne aydınlatır ya da nereyi? Ma, bu ismi mevsul tek başına anlamı çıkmaz ama yanındaki e, fiille ya da isimle birlikte en an manasını verecek. Edaet aydınlatır. Ma havlehu. Havle çevre demek, etraf demek. Ama havlehu olunca çevresini, yani onun çevresini, onun etrafını. Edaet aydınlatır. Ma havlehu. Çevresini aydınlattığı zaman zehebe giderdi. Aslında zehebe normalde gitti demek Arapçada. Hani mezhep diyoruz gidilen yol manasında. Ama zehebenin olduğu cümlelerde mef'ulün başında biceri varsa gitti değil giderdi olarak çeviriyoruz. O halde giderdi kim? Allahu, Allah giderir. Neyi? Binurihim. Nur, ışık, aydınlık manasında. Ama binurihim olunca yani onların, buradaki him onların nuru manasında. O zaman zehebe giderdi. Allahu Allah binurihim. Allah onların nurunu giderir. Ve Türkçedeki ve ile aynı ve Terake, terk eder yani bırakır. Hum, onları. Onları anlamını katan buradaki hum arkadaşlar. Ve terakehum, ve onları bırakır. Fi, içinde, da zulümatin, karanlıklar. Şuradaki zulüm aslında zalim kelimesi de biliyorsunuz. Hani haksızlık yapan manasında. Bu fiil ismimizin kökü zaleme. Ati, şuradaki karanlıklar anlamını veren arkadaşlar buradaki atindir. Zulümatin, karanlıklar içerisinde bırakır. La yubsirun. Onlar ne yapamazlar? Göremezler. Yubsiru hani basiret diyoruz. Basiret insanın böyle kalp gözü manasında <coughs> kullanıyoruz değil mi? Yubsiru o görüyor ama yubsirune olunca buradaki vav'nun görenlerden, yani şu görenler, lerler anlamını katan buradaki vav. Ama bu fiil olumsuz olduğu için la yubsirune, göremezler. O halde okumuş olduğumuz kelimeleri ayet içerisinde okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Meseluhum, onların misali, kemeselillezi istevkade nara. Onların misali ateş yakan birinin durumuna benzer. Felemma edâet, her ne zaman ki edâet aydınlattığında ma havlehu, onları, onun çevresini, zeheballahu binurihim, Allah onların nurlarını gideriverir. Ve terakehum, ve onları bırakır, fi zulumatin, ve onları karanlıklar içerisinde bırakır. La yubsirun, ve böylece görmezler, göremezler. Devam edelim. Estağfirullah. Summun, sağırdırlar. Sum, sağır. Zaten bakın sağır, sum. Birbirine yakın kelimeler. Sağırdırlar. Bukmun, buküm dilsiz manasında dilsizdirler. Umyun, kördürler. Hani Türkçe'de ama diyoruz görmeyen insanlara değil mi? Umyun, ama. Yani summun, sağır, bukmun, dilsiz, umyun, kördürler. Fehum, fe Türkçe'de işte akabinde manasında bu atıf f'si, f harfi. Fehum ve onlar, şu onlar manasını katan hum, f değil. Fehum ve akabinde onlar, o zaman la olumsuzluk, yerci'un, rucu edemezler, dönemezler. Aslında yerci'u dönüyor ama yerci'une olunca dönüyorlar. Ya şuradaki vav'nun ler lar manasını kattı fiile ama bir fiilin başında böyle la harfini gördüğümüzde o fiili olumsuzlaştırır. Yani dönüyorlar değil, dönmezler, dönemezler manasında. O halde fiilimizin, şey, ayetimizin tamamını okuyalım. Summun, sağır, bukmun, dilsiz, umyun, kördürler. Fehum, ve bu yüzden onlar la yerciun, dönemezler.
Devam edelim. Şimdi münafıkları başka bir duruma benzetti. Önceki ayette onları ateş yakan bir insanın durumuna benzetti. Bu ayette de gökten yağmurun yağması ve o yağmurun içinde gök gürültüsü ve sağanakın olduğu birinin durumuna benzetecek. Ev veya ya da, Türkçemizde veya diyoruz ya, veya ya da manasında. Ev veya ke gibidir. Tıpkı hani Türkçe'de gibi e, edatını karşılayan geç, geçmiş ayette de anlattım. E, Türkçe, Arapçada bunu kaf harfiyle karşılıyoruz. Veya durumu veya gibidir sayyibin. Sayyib boşanan yağmur ama bu boşanan yağmur şiddetli bir yağmur. Ev kesayyibin veya boşanan yağmur gibidir. Nereden yağıyor bu yağmur? Min dendan. Nereden? Mines semai. Gökten. Yahut onların durumu gökten boşalan yağmurun durumu gibidir. Fi, deda, fihi, içinde. Yani o yağmurun içinde. Yağmurun içinde ne vardır? Zulümatun, karanlıklar. Şuradaki ler, lar anlamını katan ismin sonundaki atu arkadaşlar. Yağmurun içinde ne vardır? Karanlıklar vardır. Ve başka ve, Türkçedeki ve ile bu ve aynı. Ve ve ra'dun ve gök gürlemesi. Hani Ra'd suresi diyoruz değil mi? Kur'an-ı Kerim'de aynı zamanda bu bir surenin ismi Ra'd suresi. Ra'd gök gürültüsü demek. Yani yağmurun içinde karanlıklar ve gök gürültüsü ve ve başka ve berku. Berk şimşek demek ve şimşekler vardır. Yec'alûne tıkarlar yani kılarlar. Aslında ceale Kur'an'da kılarlar manasında. Burada insanın parmaklarını kulaklarına tıkaması anlamında kullanılmıştır. Fiilin sonundaki lerlar anlamını katan şuradaki vav'un. Yec'alûne tıkarlar esabi'ahum parmaklarını. Şuradaki hum parmaklarını yani onların parmaklarını yani kendi parmaklarını tıkarlar. Fi deda içinde azanihim kulaklarına. Uzun bir kulak azan kulaklar. Ama şurada azanihim kulaklarına tıkarlar. Peki neden parmağını kulağına tıkar bu insanlar? Min dendan neyden? Savaiqi.
Yıldırımın sesinden. Savaiki, yıldırımın sesinden ve hazere, korkusuyla, hazeral mevti. Tersten geleceğiz tamlamada. Ölüm korkusuyla. Yani bu hazerel mevt bir kelime, isim tamlaması tıpkı şey gibi. Hani evin kapısı gibi. Evin kapısı nasıl bir kelime olarak kabul ediliyor ya. Ölümün korkusu, ölüm korkusu. Hazeral mevt. Ölüm korkusuyla parmaklarını kulaklarına tıkarlar ve oysa ki, yani ve Türkçedeki ve Allah, vallahu, oysa ki Allah muhitun, ihata etmiştir. Yani tamamen kuşatmıştır, tamamen kaplamıştır. Kimi? Bil kafirine, kafirleri yani inkarcıları tamamen kuşatmıştır. Evet, kelimelerimizi sözlük çalışmamızdaki kelimeleri verdikten sonra şimdi ayetimizin anlamını okuyalım. Ev kesayyibin veya onların durumu ev kesayyibin mines sema, gökyüzünde boşalan sağanak yani şiddetli bir yağmura benzer. Onun içinde fihi zulümatun ve ra'dun ve berk. O yağmurun içinde ne var? Karanlıklar, gök gürültüsü ve şimşek vardır. Yec'alûne asâbi'ahum, parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Yec'alûne asâbi'ahum fi âzânihim. Özür dilerim, kulaklar şuraya kadar azanihim. Kulaklarını, parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Neyden? Minas savâiqi hazaral mevt. Ölüm korkusundan dolayı. Vallahu, ki Allah muhitun bil kafirin. Oysa ki Allah kafirleri çepeçevre kuşatmıştır. Devam edelim. Yekadu, neredeyse. Bu Arapçada yaklaşma fiilleri diyoruz arkadaşlar bunlara. Hani mesela çocuk neredeyse balkondan düşecekti ama düşmedi. Neredeyse. Hani bir şeyin e, olacağına bir durumun yaklaşması ama gerçekleşmemesi. Neredeyse, hemen hemen diyoruz ya Türkçe'de. Yekadu, neredeyse, elber, o bir önceki ayette bir daha geçmişti. Şimşek neredeyse yahtafu, kapı verecekti, alı, alıverecekti, kapı verecek. Neyi? Ebsarahum, onların gözlerini. Şu gözlerini, onların manasını katan fiilin sonundaki hum. Onların gözlerini kapı verecekti. Kullema, her ne zaman, edâe, aydınlattığı zaman, lehüm, onları, le içinlik hum, onları, onları aydınlattığında meşev, yürürler. Şuradaki lerler anlamını katan fiilin sonundaki cezimli vav ve elif. Meşev, yürürler. Nerede? Fihi, onun ışığında. Yani şu fi de da hi, onun ışığında.
Ve iza ve Türkçedekiyle aynı. İza dığı zaman, dediği zaman ezleme karanlık çöktüğü zaman aleyhim onların üzerine kamu kalıverirler. Dikilip kalırlar. Yani öylece ayakta kalı, kala kalırlar. Kamu şuradaki kalırlar manasını katan fiilimizin sonundaki vav elif. Kamu kalırlar. Velev eğer, şu eğer anlamını katan lev. Türkçemizdeki eğer. Lev eğer bu cezmetmeyen şart edatlarından. Şa'e dileseydi, velev şa'e eğer dileseydi, Allah'ı eğer Allah dileseydi, le elbette kesinlikle zehebe giderirdi, bisem'ihim onların işitmelerini, onların anlamını katan buradaki him, onların işitmelerini giderirdi ve ebsarihim ve onların görmelerini yani basiretlerini. Çünkü inne şüphesiz ki Allah'e, innallâhe Allah ala üzerine kulli şeyin Allah her şeye kadirun. Allah her şeye kadirdir. Şimdi ayetimizi toplu okuyalım. Yekadul berku neredeyse şimşek yahtafu ebsarahum neredeyse şimşek onların basiretlerini, onların görmelerini gideri verecekti. Kullema edâe lehum her ne zaman onları aydınlatsa, yani bahsettiği şimşek, meşev fihi onda yürürler. Ve izâ ezzeme aleyhim ve karanlık çöktüğü vakit gâmû kalıverirler. Öylece kala kalırlar. Velev şâ'ellâhu eğer Allah dileseydi lezehebe bisem'ihim ve ebsârihim. Allah onların işitme duyularını ve görme yeteneklerini gideri verirdi. Şüphesiz ki innallâhe şüphesiz ki Allah ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir. Peki kıymetli dinleyicilerimiz, bugünkü dersi burada sonlandıralım. Bir sonraki Bakara Sözlük Çalışması dersinde tekrar görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.